Merhaba arkadaşlar, Anadolu Games'ten ben Furkan. Bugün sizlere pistolla açılan kapı yapacağız. Şu şekilde ilk önce bize yapışkan piston lazım. Ee, kızıltaş meşalesi lazım. Redstone lazım, yani kızıltaş. Redstone repeater, yani yenileyici lazım. Ondan sonra sizin kullanacağınız bir blok lazım. Ben iron blok kullanacağım. Bir de basınç plaka kullanacağız. Şimdi şu şekilde yapacağız. İlk önce piston, yapışkan pistonu şu şekilde koyalım buraya. Ondan sonra hemen arkasına bir blok bırakarak, bir boşluk bırakarak iron bloğu koyalım ve pistona bakacak şekilde redstone, redstone torch'umuzu koyalım. Şu şekilde açılacak bu pistonumuz. Pistonun hemen yapışkan tarafına iron bloğumuzu yapıştıralım. Ondan sonra şu şekilde olacak. Basınç plakamızı, yani biz buraya bastığımız zaman bunlar ayrılacak. Sonra ee, şimdi şuraya bir tane iron blok koyacağız. Yapışkan pistol şu şekilde olacak. Yine şunun önüne de yapışkan, ee, yanlış yaptım, bir saniye. Şuraya demir blok, buraya yapışkan piston. Biraz lag girdi bilgisayara. Ondan sonra hemen bir boşluk bırakarak yine arkadaşlar şu şekil. Aynı aynı yani aynı yükseklikte olursa daha iyi olur. Şu şekilde torçumuzu koyacağız. Bu da açık kalacak. Şuradan iron bloğumuzu da koyacağız. Kapı burası. Yani şu şekilde bir şey olacak. Odaya giriş filan. Artık nereye gir nereye girecekse evinize giriş, odaya giriş. İstediğiniz herhangi bir yere giriş şu şekilde. Buradan bastığınız zaman bunlar iki yana açılacak ve içeriye gireceksiniz. Şimdi yapıma geçelim. Şuraya da koyacağız. Şimdi redstone'u şu bir saniye. Heh. Şu, yanlış lag girdi. Şuraya torcun hemen arkasına şu şekilde kızıltaş bloğunu getir, e, pardon, kızıltaşı kırdım, ortalığa parçaladım. Şuraya, şurada bir tane basıncımız var. Şöyle olacak. Şurayı kıracağım, şurayı kıracağım. Buradan şöyle getireceğim bunu buraya. Deneyelim mi, çalışacak mı? Lag girdi bilgisayara ya. Şu şekilde bastığımda bunu geri çekti. Bu çalıştı, tamam. Şimdi diğerine geçelim. Aynı şekilde bunu da yapacağız. Şurayı, şurayı, şurayı kıracağım. Şuradan redstone'un olduğu, yani redstone torch'un olduğu bloğun arkasından redstone'larımı basıncıma götüreceğim. Basınç plakaya. Şöyle tam altına gelecek şekilde. Şimdi deneyelim. Şöyle. Sen buradan bastığın zaman kapı bu şekilde açılıyor. Geçtiğimiz zaman da kapanıyor. Şimdi diğer taraftan da yapalım. Bayağı basınç gelmiş elime. Şöyle. Bu tarafı da kapatalım.
Şu şekil. Daha bir güzel olsun. Şöyle. Uçmuyor bu. Space tuşum bozuldu galiba. Uçmuyor. Minecraft uçmuyor. Çarım uçmuyor. Space bozuldu. Şansıma bak. Diğer tarafı da aynı şekilde yapacağız. Şurayı da kapatalım. Buradan girdik, kapı açıldı. Devam ediyoruz. Kapı kapandı. Sesini duydunuz zaten. Yine basıncımızı alalım. Şuraya koyalım basınç plakamızı. Yine redstone kullanacağız. Şurayı, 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 şurayı kazalım. Aynı şuradan ek yaparak şöyle yine basınca götüreceğiz. Diğer tarafa geçelim. Aslında çok basit bir sistem. İleride daha karmaşık sistemler gösterebiliriz. Şöyle burayı da kazalım. Şuradan uzatma çekelim. Şöyle. Neredeyse bitti. Deneyelim. Basınca bastığımız zaman kapı, yanlış, şuraları da dolduralım da. Şuraları da doldurduk. Geçiyoruz. Kapandı. Yine buradan geçtiğimiz zaman açılıyor. Bu şekilde bir sistem arkadaşlar. Çok basit. Umarım işinize yarar. Benden bu kadar. İyi günler.